Yeni videoya hoş geldiniz. Yeni sezona da hoş geldiniz. Havaların ısınmasıyla beraber araç çeşitliliğimiz arttı haliyle. Güzel araçlarımız var, güzel projelerimiz var. Sıfır araçlar geliyor. Özellikle pandeminin kalkmasıyla, hafiflemesiyle diyelim, yurt dışından ve şehir dışından misafirlerimiz oldukça gelmeye başladılar sağ olsunlar. Kaan'cığım sen de hoş geldin. Arayı biraz <laughs> açmıştık. Bugün Vintage'da neler yapıyoruz? Size güzel kesitler sunacağız. Cam filmi işlemlerimiz özellikle hızlandı. Şeffaf koruma filmi işlemlerimiz yukarıda yine devam ediyor. Sıfır araçlarımız geliyor. İşte şeffaf kaplamaları, seramik kaplamaları, kullanılmış araçlarımızda restorasyon işlerimiz yine hızlandı. Detaylı iç temizlik işlerimiz devam ediyor gibi. Şimdi bu işlerden sizlere kesitler sunacağız. Hadi başlayalım Kaan'cığım. Bu katımızda Mercedes'imiz var mesela S350 aracımız. Buna dış yenileme ve seramik kaplama, göçük, boyasız göçük işlemleri ve iç detaylı temizlik işlemleri yapıyoruz. Daha işlemleri devam ediyor, bitmedi. Bir Range Rover'ımız var. Direksiyonun deri onarım işlerini gerçekleştirdik. Aşınmalar vardı, onları güzelce onardık. Boya işlemlerini tamamladık. Ön kaputuna da şeffaf boya koruma filmi yaptık. Arkada da bir G20'miz var. 20 binli kilometrelerde. Buna da komple stek dynoshield şeffaf boya koruma filmi uygulaması yaptık. Araç oldukça parladı. Jantlarını boyadık. Tamponun altında ufak tefek sürtmelerimiz vardı. Oraların boya işlemlerini tamamladık. Hem yeni bir görünüme kavuşmuş oldu hem de oldukça yüksek bir korumaya sahip olmuş oldu. Taş izi, işte dışarıdan gelebilecek kasti, çizmeler, kapı açmaları, ufak araç aracı olan park hasarları gibi hasarlara karşı aracımız 10 yıl boyunca %100 koruma altına alınmış oldu. Bir de üst kata bakalım. Orada da şehir dışından gelen bir misafirimiz var. Bir de ona göz atalım.
Cam filmi ve PPF uygulama alanındayız. Antalya'dan gelen bir misafirimiz var dediğim gibi. Bu aracımıza sıcak hava şartlarında kullanılacağı için Stain dynoshield ürününü tercih ettik. Yine aynı aşağıdaki BMW gibi 10 yıl korumaya sahip. Antalya'nın o sıcak ortamında olabilecek en yüksek dayanımı sağlayacak aracımıza. Bunun yanında ön camı ve yan iki camı da Llumar'ın IRX serisi filmleriyle şu an kaplanıyor. Yine derilerinin koruması yapılacak, jantların seramiği yapılacak gibi tamamlayıcı uygulamalarımızla bu aracı olabilen en güzel kondisyonda teslim edeceğiz. Sağ olsun müşterimiz Antalya'dan kalktı, bu uygulama için bizi tercih etti. Onun için de teşekkür ederiz. Bu kat da bu şekilde.
Ooh, oh, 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 wow, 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 ow, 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 ow. I buy a new car for the bitch, for real. I tear down the mall with the bitch, for real. You can't even talk to the bitch, nah. She fucking with bosses and shit, oh God. I pull up in Rarers and shit, with choppers and Harleys and shit, for real. I be Gucci down, Gucci. You wearing Lacoste and shit, bitch, yeah. Montclair, yeah. Fur came off a belt, yeah, yeah. Triple homicide, put me in a chair, yeah. Jail. Trip across the plug, we do not play fair, yeah. God. Got them tennis chains on.
Mercedes'imizin polisaj işlemleri tamamlandı. İlk iki aşaması oldukça toz üretiyor. Boya kusursuz hale geldi. Bu tozları temizlemek için biz tekrardan yıkama alanımıza aldık aracı. Birazdan yıkama sonrası en son final parlatma, yani en yüksek parlaklığa ulaştığımız aşamaya geçeceğiz. Öncesinde tabii yıkama esnasında biz uygulama yaptığımız araçlarda eğer talep edilirse alt yıkama da yapıyoruz. Biliyoruz kış aylarından çıktık. Kışın yollarda oldukça bol böyle tuz vesaire aracın altına yapışmış durumda. Bunların temizlenmesi alt takımların, yürüyen aksamların uzun ömürlü olması açısından çok önemli. Bu açıdan da hem temiz olması hem de aracın uzun ömürlü olması için alt yıkamamızı da yaptık. Yani şunu da belirtmekte fayda var. Çokça soruluyor bize ama biz bu hizmeti sadece uygulama yaptığımız araçlara verebiliyoruz. Hani bize uygulama yaptırmayacak veya işte bu hizmeti almak isteyen kişilerin de mutlaka kış sonrası araçlarını yıkatmasını öneririz diyelim. Bu şekilde şimdi yıkamamızı yapalım, sonra diğer işlemlere geçelim.
Shit, oh God. I pull up in Rarers and shit, with choppers and Harleys and shit, for real. I be Gucci down, Gucci. You wearing Lacoste and shit, bitch, yeah. Montclair, yeah. Fur came off a belt, yeah, yeah. Triple homicide, put me in a chair, yeah. Jail. Trip across the plug, we do not play fair, yeah. God. Got them tennis chains on, and they real blingy, bling. Draco make it do the chicken head like Chingy, ching. Walking Neiman Marcus and I spend a life 50, 50. Please proceed with caution, shooters, they be right with me. 21. Bad bitch, cute face, and some nice TD 7500 on the Saint Laurent jacket. Yeah. Bitch, be careful when you dumping your action. Bitch. I ain't no sucker, I ain't cuffing no action. Nah. The streets raised me, I'm a whole bastard. I bought a Rari just so I can go faster. Sure. Niggas tryna copy me, they playin' catch up. 21. I might pull up in a ghost, no Casper. 21. I been smoking gas and I ain't got no I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 M's in my bank account. Yeah. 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 In my bank account. I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 shooters ready to gun you down. Yeah. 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 Ready to gun you down. Yeah, dog. Yeah. Not for real, dog. 21. Straight up out the six, now I got a house in the hill, dog. 21. Wanna see a body, nigga, get you killed, dog. Whack. Wanna tweet about me, nigga, get you killed, dog. Kill, dog. I'm a real dog. You a lil dog. Bill, dog. Wanna build, dog. Chasing meals, dog. Don't right in your bitch like O'Neal, dog. Yes, I shoot like Reggie Mills, dog. Chopper sting you like a eel, dog. I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 M's in my bank account. Yeah. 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 In my bank account. I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 shooters ready to gun you down. Yeah. Ready to gun you down. Yeah. Ready to gun you down. Yeah.
Bu aracımız makyajlı seri F30'lardan güzel bir kombinasyona sahip. Güzel de bir rengi var. Yüzeyinde kılcal çizikleri var. Okey. Biz boya ölçümünü yaptık. Boya kalınlığına baktık. Bu aracımıza seramik kaplama yapacağız. Kaput koruma filmi yapacağız. Yapacağımız işlemleri belirlemek için boya kalınlığını ölçtük. Boya kalınlığımızda bir sıkıntı gözükmüyor ama boyayı gözle incelediğimizde bazı bölgelerde lokal işlemler yapılmış. Maalesef oralarda boya birazcık incelmiş. Oralarımızı işaretledik, maskeledik. Oralara girmeyeceğiz çünkü amacımız aracı iyileştirmek. Aracın mevcut durumunu bozmak değil. Dolayısıyla aracı zarar vermeden en kusursuz hale getireceğiz. Sonra yıkanacak, filmi yapılacak, seramik kaplaması yapılacak gibi prosesler ilerleyecek. İşaretlediğimiz yerlerde nasıl? Bir işaretleme değil ama daha önce pasta girilmiş olabilir. Sağda solda pasta lekeleri vardır. Şu kısımlardan ölçüm almak sağlıklı olmuyor çünkü. Doğru ölçüm vermiyor. Biz ne olur ne olmaz diye sivri bölgeleri, sorun çıkabilecek bölgeleri, tabii bunu bu araca özel değil, her araçta yapıyoruz. Maskeledik. Şuralarda incelme olan bölgeler var. Yani Kağıda not etsek bile unutulabilir. Aracın üzerine o bölgeleri bu değil de şöyle geniş bir şekilde maskeleyeceğiz birazdan. Bu şekilde işaretledik. Arka çamurluğumuzda var bir bölge. Burayı da işaretleyeceğiz gibi bölgelerimiz var. Aracımızı zarar vermeyecek şekilde koruma altına alıp pastamıza başlıyoruz.
Göker abi, buralarda bazı arabalarda bantlamadığınız yerler oluyor. Bunda mesela komple bantlamışsınız.
Şu çerçevelerden bahsediyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi şu an bantlı göremiyoruz ama bunda şöyle ki bu kısımlar siyah ve pasta keçe değdiği zaman zarar görebilecek nitelikte. Buralar krom olduğu zaman bantlamıyoruz. Özellikle pasta geliyor ki oralara, o kısımları da parlatıyoruz. Sonra ince bir metal parlatıcıyla son prosesini yapıp parlatmış oluyoruz. Ama bunda plastik olduğu için pasta geldiği zaman zarar görecektir. O yüzden özellikle maskeledik bu kısımları. Aynanın kenar çerçevesi mesela bak plastik. Yani şu kısım yazı, zarar görebilecek neresi varsa pastanın ister istemez ne kadar usta olursanız olun bu işin şeyi yok. Önlem almak her zaman iyidir. Bu kısımları o yüzden mutlaka ama mutlaka maskeliyoruz. O zaman biz aracımızın teslimat tarihini geciktirmeden güzelce işlemlerimize başlayalım. Bu kapıdan ben şöyle bir yarı yarıya görüntü vermeye çalışacağım. Aradaki farkı hep beraber görelim. Ben başlıyorum.
Show me what you know. I'm not what you're looking for. Show me what you know. I'm not what you're looking for. I'm not what you're looking for. This isn't perfect anymore. I'm not what you're looking for.
You're not what you're looking for.
F30'umuzun aşağıda yıkama işlemlerini tamamladık. Seramik kaplama öncesi ve PPF işlemleri öncesi polisajda oldukça toz oluşuyor. Bu tozların giderilmesi için yıkama işlemi yapıyoruz. Ayrıca aracı kaldırıp her zamanki gibi alt yıkamamızı, detay jant yıkamamızı yaptık. O esnada G30'umuzu hazırladık. Burada kontrollerini, son kontrollerini yaptık. Son ısıtmalarını yaptık. Cam filmimiz IRX çok güzel, çok hoşuma gitti. Antalya sıcağında zaten son nokta. Dynoshield zaten aracın parlaklığını iyice yükseltti. Jant seramik kaplama işlemlerimiz bu elmas kesim güzel jantların, M jantların parlaklığını artırdı ve korumaya aldı. İç döşeme korumamız, System X'in interior'ı, bunların derileri yapay deri. Bunları kirlenmeye ve sürtünmeye karşı koruma altına almış oldu gibi tüm uygulamalarımızı güzel tamamladık. Bu aracımızı da teslime hazırladık. Arka yasını yapıştırmadık. Belki onu detayda yakalayanlar olabilir. Onu da araç sahibiyle beraber karar vereceğiz teslim esnasında. Bu G30'umuz karbon siyah rengiyle oldukça keyifli, güzel ama güzelin de <laughs> güzeli var. Alt katta şu an bir canavar yatıyor. F90 M5 CS'imiz var. Onu da sizlere sunuyor olacağız paralelde. Güzel, tek başına o aracı göstereceğimiz bir videoda gelecek inşallah. Bu şekilde. Şimdi bu aracı teslim edelim. F30'umuza geçelim.
Tüm araçlarımızı teslim ettik. En son F30'umuzun da işlemlerini tamamladık. Bu aracımıza neler yaptık? Toparlamak gerekirse en üst seviye System X'in Max seramik kaplamasını yaptık. Kaput koruma filmimizi, stek dynoshielt'ımızı yaptık. Farlarını ve piyano bilek aksamlarını kapladık. Koruma altına aldık. Jantlarımız inanılmaz kötüydü. Balata tozu artık katman yapmıştı. Onları temizledik. Polisajla piyano siyah olduğu için zamanla çizilmiş. Onların çiziklerini giderdik. Aracın ihtiyacı ne varsa, elimizden gelen ne varsa uyguladık. Tek yapamadığımız camları oldu. Nasıl bir kireç varsa artık cama biraz zarar vermiş. Onu da çözeceğiz. Haftaya araç gelecek. Elimizde çünkü malzeme problemimiz var şu an. Haftaya gelecek. Onu da aracı ayrıyeten çağırıp halletmiş olacağız. Bu videomuzda iş akışımızdan kareler sunmaya, araçlara, farklı araçlarda farklı işlemlerimizi sizlere göstermeye çalıştık. Daha güzel, daha detaylı, daha farklı videolarla yine her zaman olduğu gibi karşınızda olacağız. Haftaya görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.